Merhaba arkadaşlar, Kerem Kano sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlere stand-up paddle'ı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi şişme bir stand-up paddle var elimde, 9 inçlik bir şey. Bugün onu tanıtacağım. İki soru altında inceliyoruz aslında. Bir, SUP nedir, yani stand-up paddle nedir? İki, SUP malzemeleri nelerdir? Şimdi ilk başta bir SUP'umuzu ele alalım. Bendeki stand-up paddle şişme bir board. Bunun normalde şişme olmayan modelleri de var. Direkt ahşaptan olanları, direkt fiberden olanları. Bendeki şişme bir board. Bugün bunu inceleyeceğiz. İlk başta bir SUP'umuza gelelim o zaman. 9 inçlik bir model. Şu an gördüğünüz gibi. Bu küçük olduğu için mukavemeti çok iyi. Bizim TR'de, yani Türkiye'de bundan daha ufak modeller pek satılmıyor. Çocuk modeller olarak çok nadir ürün bulabiliyorsunuz. En küçük beden bu. Bir de bunun üstüne işte 10-11 diye çıkıyor. Her neyse, gördüğünüz gibi çok da anlatılacak bir şey yok. Yekpare bir parça şişme stand-up paddle'ımız. Bence malzemeler daha detaylı. Malzemelere geçelim. İkinci soruya geçiyoruz yani. SUP malzemeleri nelerdir? 4 ana malzeme var arkadaşlar. 4 ana malzemeyi ele alıyorum hemen. İlkinden başlıyorum. İlki birazcık sizin board'unuza göre değişen bir malzeme. Yani bu aslında bir pompa. Bendeki az önce söylediğim gibi bir şişme board olduğu için o yüzden bir pompa şart elbette. Gördüğünüz gibi bendeki bir el pompası. Bu ayak pompası da olabilir, el pompası da olabilir. El birazcık daha hızlı sonuç verdiği için ben el pompasını kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bir el pompası ilk malzeme. İkinci malzemeye geçelim. İkinci malzeme tabii ki olmazsa olmazları. Zaten her board aldığınızda, her stand-up paddle aldığınızda yanında kesinlikle verdikleri bir salma, fin diye de geçiyor aynı zamanda. Bunun amacını söyleyeyim öncelikle. Bunun amacı stand-up paddle'ımız, yani board'umuzun düz gitmesini sağlıyor. Elbette ki temel malzemedir. Bu olmazsa gerçekten mukavemetimiz stand-up paddle'da düz gitme açısından çok zor oluyor. O yüzden ikinci temel malzememiz de kesinlikle fin, salma. Üçüncü temel malzemeye geliyorum arkadaşlar. Üçüncü temel malzeme ayak kayışı diye geçiyor. Sörf kayışı da diyebilirsiniz. Birçok ismi vardır. Ama temel mantığını anlatayım. Hemen anlayacaksınız ne olduğunu. Olası bir suya düşme durumunda bizim stand-up paddle'ımızda, yani bu board'umuzda ayrılmamamızı sağlıyor. Çünkü biz bunu her havada yapabiliyoruz. Hani çok büyük dalgalarda değil elbette. Düşme durumlarında bu board'un bizden uzaklaşmasını engelliyor. Aksi bir acil durumda o ayağa bağlı olan şeyle, kayışla kendimizi board'umuza doğru çekiyoruz ve board'un üstüne tekrardan güvenli bir şekilde biniyoruz. Hani her ne kadar temel malzeme gibi durmasa da, hani olmasa da olur gibi görünse de kesinlikle temel malzemedir arkadaşlar. Çünkü her zaman öncelik güvenlik oluyor bu işte.
Şimdi son malzemeye gelelim. Son malzeme elbette olmazsa olmaz. Kesinlikle küreğimiz oluyor. Stand-up paddle küreğimiz birçok branşa göre farklı bir kürektir. Neye benziyor derseniz de rafting küreğine çok benziyor diyebilirim arkadaşlar. Tek paladan oluşuyor. Bir tane tutamacı var. Bu şekilde gördüğünüz gibi tek palalı, tek tutamaçlı bir paddle küreğimiz. Şimdi kürekle ilgili çok kısa bir kişisel yorum katacağım arkadaşlar. Bu kişisel yorum şu. Uğraştığım her su sporunda, hani kürekle yapılan su sporlarında ilk dikkat ettiğim şey gerçekten kürek oluyor. Çünkü board'unuz, tekneniz hani bir nebze olsun benim gözümde idare edebiliyor. Ama arkadaşlar iyi bir kürek ya da daha doğrusu kötü bir kürekle çok olumsuz sonuçlar alıyorsunuz. Ama kötü bir board, iyi bir kürek gerçekten harikalar yaratıyor diyebilirim kendi adıma. Sizinle beraber stand-up paddle'ı ele aldık arkadaşlar. SUP ülkemizde son dönemde çok popüler olmaya başlayan bir branş oldu. Dolunayda SUP keyfi diye birçok işletme artık bu tarz turları insanlara satıyor. Ticarete döndü artık. Biz de bu insanların hani bu etkinliklere katılmadan önce stand-up paddle nedir sorusuna cevap bulmak için böyle bir video çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İyi bakın kendinize, esenlikle kalın.